Just Us ve Haber Kıbrıs İşbirliği ile Emlak Keşif programındayız. Şu an Girne'nin tepesinde e, cennet gibi bir yerdeyiz. Zaten buraya Paradise Hills diyorlar. E, harika, muhteşem bir villayı birlikte keşfetmeye hazırız. Buyurun. Evet, şu an girdik, bahçedeyiz. E, villamızın muhteşem bir manzarası ve ortamı var. Şöyle gözümüzü çevirdiğimizde karşıda Türkiye dağlarına kadar Girne ayaklarımızın altında muhteşem bir manzara. Bu villamızın bahçe ta- tasarımı, peyzajı yapılmış. Hem de çok modern set şeklinde bir saksı alanları düşünülmüş. Tabii yeniden tasarlanmış bir villa olduğu için içerisinde kocaman ağaçlar mevcut. Dolayısıyla yıllarca beklemek zorunda değiliz ağaçlarımız büyümesi için. Burada sentetik çim kullanılmış ama istenirse bunlar kaldırılıp normal toprak da kullanılabilir. dokuz yüz yirmi metrekare alana sahip arazimiz var villamızda ve dörde sekiz özel havuzumuz mevcut. O kadar geniş bir araziye sahibiz ki burada hem barbekü alanımız hem e, mutfağımızdan ayrı havuz için bağlantılı olabilecek bir mutfağa sahibiz. Aynı zamanda burada muhteşem bahçe setleri koyabilir ve bu muhteşem manzaraya karşı harika sohbetler yapabiliriz.
Villamız dağın eteğinde, dolayısıyla arka tarafımıza herhangi bir şey yapılamıyor. Ve yine e, batı bölümümüzde de bir vadi var. Bu şekilde hiçbir şekilde yanımıza, sağımıza, solumuza bir şey yapılamıyor. Kartal yuvası konumunda bir villaya sahibiz ve muhteşem Girne manzaramız var. Villamızın bu bölümünde Girne manzarasına karşı fitness yapabileceğimiz bir geniş alandayız. Tabii ister fitness alanı olarak kullanırsınız, isterseniz tam tersi farklı oyun alanı gibi de düşünülebilir. Yani burası araz, e, villamızın eğlence alanı. yedi yüz yirmi metrekare kapalı alana sahip bu villamız içerisinde e, çok geniş eğlence alanları var aslında. Burası e, tamamen bar bölümü gibi düşünülmüş. Işığı çok iyi alabilmesi için özel bir pencere alanı açılmış. Hem aşağıda fitness yapabilir hem de e, burada hem biraz soluklanma, e, güzel içecek, işte enerji bar, vitamin bar gibi düşünülecek bir alan yaratılmış. Ve e, burada tabii pencere yok. Bu oda tamamen sinema gibi düşünüldü. İşte burada geniş, rahat kanepeler ve karşıya bir projeksiyonla çocukların sinema izleyebileceği ya da ebeveynlerin çocukların gürültüsünden uzak, rahat, böyle muhteşem filmler izleyebileceği bir oda. Evet, villamızın eğlence alanlarını anlat anlat bitiremiyoruz tabii ki. Ee, şu an yine bir oyun alanı olarak düşünülen bir odadayız. Yani burası ister ebeveynlerin ya da gençlerin işte bilardo vesaire tarzı eğlence ekipmanlarını koyabilecekleri bir odada olabilir. Veyahut da e, çocukların aman işte oyuncaklarını atabilecekleri, dağıtabilecekleri bir oda gibi de düşünebiliriz. Tabii ev o kadar büyük ki e, lavabolar işte yukarıda aşağıda olması düşünülebilir. Bu odanın özel kendi tuvaleti mevcut. Dolayısıyla tamamen izole, istediğiniz kadar eğlenebileceğiniz bir alana sahipsiniz. Villamızın e, salon ve mutfak bölümündeyiz. Salon mutfak birlikte ama o kadar güzel bütünleştirmişler ki e, renklerle birlikte çok güzel kombinasyon oluşturdu. Bir adamız var, granit mermer. Çok geniş bir mutfak alanımız var. Ee, ve tabii ki yine bizi salonumuzda muhteşem bir Girne manzarası karşılıyor. Buraya iki üç oturma grubu yerleştirecek kadar da bir alana sahibiz.
Villamızın ısı izolasyon konusu da çok ince düşünülmüş. Kışın merkezi ısıtma mevcut. Yazın ise hem klimalar hem de full cam olmasına rağmen konfor cam kullanılmış, gazlı camlar. Dolayısıyla dışarıdaki ısıyı içeriye geçirmeyecek şekilde ama e, keyfimizden de feragat etmeyeceğimiz, manzaramızı kesmeyecek şekilde full cam düşünülmüş. Mutfağımız tamamıyla beyaz eşya içerisinde şeklinde düşünüldü. Zaten gri ve siyah tonları kullanıldı, granit mermer ve e, renk kombinasyonu çok iyi düşünüldü. Modern bir mutfak olduğu için bu da ince bir detay. Hiç eski usul değil, tamamen elektrik ısıtma bulunuyor. Villamızın ana girişindeyiz. Bir garaj yolumuz mevcut. Ee, yine aynı şekilde çok güzel hem yağmurdan hem güneşten koruyacak bir giriş cam bölümümüz var ki evimize çok modern bir hava katıyor aslında. Yine onunla paralel ana giriş kapımız da alüminyum ve içerisi görünmeyecek şekilde bir cam seçilmiş. Ee, yine dediğim gibi bahçe peyzajımız da yapılmış. Her şey çok ince düşünülmüş. Yeşille gri'nin muhteşem bir kombinasyonu. Ve şimdi içeriye giriyoruz. Ana giriş kapımızdan itibaren bizi geniş bir hol karşılıyor. E, merkezi ısıtmamızı kapatacak güzel bir dekorasyonumuz var. Bu evimizde, villamızda bol bol ayna kullanılmış. Yani modern yapıya uygun şekilde e, aynalarla daha da geniş bir alan hissi uyandırıyor. E, girişimizde çok güzel bir hem vestiyer alanı hem dekor olarak kullanabileceğimiz cam raflarımız var. Yine burada tuvalet, misafir tuvaletimiz mevcut. Hemen girer girmez güzel saklamışlar aslında. Home office bölümümüzün hem minik bir dolabı, yani bütün dosyalarımızı saklayabileceğimiz bir bölümü ve aynı zamanda home office'imizin bir tuvaleti mevcut. Böylece diğer ev bölümünü hiç kullanmadan burada saatlerce çalışabilir, saatlerce toplantı yapabiliriz.
Evimizin ana giriş holünden bağlantılı bir yardımcı odamız mevcut. Yani biz misafirlerimizi ağırlamak istediğimizde yine bizim yatak odası bölümümüzden ayrı şekilde konumlandırmış, e, geniş dolapları olan çok güzel bir yardımcı odamız var. İster yardımcımızı burada konaklatabiliriz veya gelen misafirlerimizi e, burada ağırlayabiliriz. E, odamızın çok geniş çift lavabolu güzel bir duş tuvaleti var. Dediğim gibi misafirlerimizi en iyi şekilde burada ağırlayabiliyoruz. E, villamızın eğlence bölümü, e, salon mutfak bölümü sonrası bu merdiven ayaklarından itibaren e, ev ahalisinin yatak odalarına geçiyoruz. Ama ilk göreceğimiz ebeveyn yatak odası ve kocaman bir dolap odası bizi karşılıyor. Burada hem çekmecelerimizin olduğu yine ada gibi düşünülen bir alan ve kocaman rahatça paylaşabileceğimiz yazlıklarımızın ayrı kışlıklarımızın olacağı bir dolap odamız var. Ve buranın da hem terası hem de kocaman bir balkonu bulunuyor. Ana yatak odamızın dolap bölümünden direkt yatak odası bölümüne geçiyoruz. Ee, bütün detaylar dolap odasıyla ilgili. Ee, ayrı bir oda olduğu için burada yatağımız ve komodinimiz dışında hiçbir şey koymamıza gerek kalmıyor. Ve tabii ki yatak odamızda muhteşem bir manzaramız mevcut. Harika bir teras ve kocaman camlar düşünüldüğü için güzel bir esinti yatak odamıza giriyor. Muhteşem bir manzara. E, villamızın yatak odası, ana yatak odası bölümündeki terastayız. E, gerçekten harika bir, yani manzarayı her noktadan muhteşem görebileceğimiz şekilde teraslar, balkonlar düşünülmüş. Spider cam e, korkuluklarımız var. Dolayısıyla evimize muhteşem bir modern hissi veriyor. E, yine kalatata mermerlerimiz kullanılmış. Bunların hepsi çok ince ve güzel dokunuşlar aslında. dokuz yüz yirmi metrekare araziye sahibiz bu villada. Aslında onun çok daha ötesinde bir kullanım alanı mevcut. Evimizin hemen altında geniş bir, yani neredeyse bir dönüme yakın bir yeşil alan var. İçerisinde meyve ağaçları mevcut ve bu alanı da bir şekilde özellikle ağaçların meyvelerinden faydalanabiliriz.
Villamız e, aslında bir on beş yıllık bir villa ve bu tekrar modernleştirilmiş bir villa. Dolayısıyla en ince detaya kadar düşünüldü. Ana yatak odasındayız, e, dolap odamız ayrı ve ana yatak odası içerisinde bir duş tuvaletimiz var. E, duş tuvaletimiz mermer bir banyomuz var, küvetimiz. Çok hoş, rahat, keyifli vakit geçirebileceğimiz bir bize ait özel bir alanımız mevcut. Villamız triplex, üç kat merdiven var ve e, ana yatak odasının üst tarafında gençlere ayıracağımız enerjik, merdiven çıkabilecek e, iki tane yatak odamız bulunuyor. Hadi bir de onları görelim. Yatak odalarındayız. Bunlar normal standart iki yatak odamız ve bu yatak odamızda yine bir e, güzel Girne manzaramız var. Oldukça aydınlık, geniş dolaplar, duvardan do- duvara dolap var. Dolayısıyla hiç yer sıkıntısı çekmiyoruz. Ee, yine merkezi ısıtmamız var. Ee, tavan izolasyonumuz çok iyi yapılmış. Hani en üst katta olmamıza rağmen hiçbir şekilde ısıyı, soğuğu hissetmeyeceğimiz şekilde düşünülmüş. Ee, yine asma tavanlar, spot ışıklar, gerçekten ince detaylar evin modern havasını yansıtıyor. Yine ikinci yatak odasındayız. Burada da bu yatak odalar en suite değil, iki yatak odasına ayrı, ortak alanda bir duş, banyo, tuvaletimiz bulunuyor. Burada daha modern bir dolap söz konusu. Dolap kapakları yok. Artık yeni popüler kullanımda dolap kapaksız, gençlerin çok beğeneceği bir dolap mevcut. Oldukça geniş, açık plan dolap ve harika bir yatak odası. Ee, iki yatak odamızın dediğim gibi ortak bir banyo tuvaleti mevcut. Geleneksel olan mermer küvetle e, modern ekipmanları kombine etmişler. Burada zaten o havayı da hissedebiliyorsunuz. E, yine geniş bir banyo ve e, duş tuvaletimiz var.
Bir dönüme yakın bir arazi içerisinde yedi yüz metrekare kapalı alanı olan sekiz odalı bir villa keşfettik bugün. Gerçekten hani burada yaşayayım, e, evi yaşayayım, şehre yakın olayım ama şehrin gürültüsünden uzak olayım diyorsanız bu ev tam sizin için. E, Just Us ve Haber Kıbrıs İşbirliği'nde Emlak Keşif programındaydık. Çok güzel bir keşif yaptık. Bir başka keşifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.